Selam. Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, kuzenimin kanalına <laughs>
Bu niye giriş yapıyor? Neyse yapsın yap.
kuzenimin kanalında Brawl Stars şarkısı yapacağız. Az önce yanlışlıkla kapatmışız. Daha da açamadık. Geri dönüş yoktu.
Karakterim, kıyafetim şaka mı? Şaka. Bak kayıt
Ee, bekle lan. Arkadaşlar ar- e, kanalımın adı Arabacı Kral. Kırmızı kartal var. Hem full birleşik. Abone olun. Olmazsanız küserim. Hadi bakalım okuyorum.
Kayıttayken biz bir şeyler yazdık. Hadi oku.
Hadi bakalım. Brawl Stars'a girdim. Karakterim Miko. Miko'm yoksa ver bana Rico. Onlar yoksa getir bana Pearl. Pearl'ım yoksa ver bana Daryl.
Ara müzik.
Brawl Stars'a geldi güncellemeler. Oldu herkes bu oyunda leş. Bu kadar. <laughs> Ne çekiyorsun lan? Komik mi? Çek. Kes onu.
Ne? Kestim, durdurmuştum. Arkadaşlar değiştirmeye karar verdim. Oldu, bu oyunda herkes leş yapacağız.
Oldu.
Kutular geri gelsin istiyor herkes. Kutular geri gelsin istiyor herkes. Eğer gelirse oynar herkes. Oynar millet.
Ay keş yazdım ya. Ben de şöyle olsun bak. Brawl Stars'a geldi güncelleme leş. Oldu bu oyunda leş yazdık. Herkes leş yazdık ya. Bence gitsin dursana.
Dur tamam, ben arkadaşlar biz bir şey bulup geleceğiz. Arkadaşlar yazdık biz.
Şu gitsin yeni karakterler, gelsin eski güncellemeler.
Gitsin yeni karakterler gelsin eski güncellim. Tam halini ben okuyacağım bu sefer, hep sen oku.
Sessiz oynayın bakayım, sessiz oynayın.
Sen de içinden. Arkadaşlar bak okuyorum. Brawl Stars'a girdim. Dur dur.
Sen...
Arkadaşlar şimdi okuyorum. Brawl Stars'a girdim. Karakterim Miko. Miko'm yoksa ver bana Rico. Onlar yoksa getir bana Pearl. Pearl'ım yoksa ver bana Daryl. Ara müzik.
E siz de sessiz olun ha, sizi mi?
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bunu ekledik biz. Gitsin yeni karakterler, gelsin eski güncellemeler.
tam halini okuyor, oku sen. Sen daha güzel okuyorsun.
Brawl Stars'a girdiğim karakterim Miko. Miko'm yoksa ver bana Rico. Onlar yoksa getir bana Pearl. Pearl'ım yoksa ver bana Daryl. Ara müzik var burada. Brawl Stars'a geldiği güncellemeler. Brawl Stars'a geldiği güncellemeler. Leş oldu bu oyunda herkes leş. Gitsin yeni karakterler, gelsin eski güncellemeler. Arkadaşlar buraya da her dörtlükte bir ara, ara müzik vereceğiz. Buraya da bir ara müzik yazalım.
Şimdi sonra biz bir iki, iki, iki kafiye daha bulup geliyoruz.
Dört.
Arkadaşlar biz bir bulamadık, şimdi bulup geleceğiz.
Yüksek sesle var mı?
Halen daha düşünüyoruz. Siz de bir şey bulun bir zahmet ya, ne olur.
Yani yorumları yazın, bekliyoruz.
Ama çok fazla yapmayalım, öyle olmuyor. Burada bırakalım, part dörtte bugün aynı günde devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bay bay.